Evet, merhabalar. Barsama'daki çalışmalarımız devam ediyor. Bu şekilde duvar örme işlemlerimiz başladı. Betondan sonra duvarımız, bugün çalışmalarımızda bir hayli ilerledik, şükürler olsun. Yarın inşallah duvar örme işlemlerini bitireceğiz. Allah nasip ederse. Haftaya pazartesi günü de çatının kapanması işlemlerine başlayacağız. Daha sonra da içerisinin ince işçiliğine nasip olursa başlayacağız. Şu anda salon kısmımız ve Amerikan mutfak oda bölümümüz bu şekilde geniş bir alan kaldı kullanım amaçlı. Evet. Bu şekliyle devam ediyoruz. Burada yine bir odamız var. Oturma odası şeklinde. Bu şekilde kenar duvarlarımız. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. KAPOL İnşaat herkese hayırlı günler diler.